on yedi Mayıs var. Birincisi buydu.
Kosecki, Iorfa çok akılcı bir pas. Okan tamamlıyor. Dakika yirmi beş, iki sıfır önde Galatasaray. Okan son anda tamamlıyor. kırk altıncı dakika, ikinci yarının hemen başı, Galatasaray'ın üçüncü golü.
İnanılmaz geçti benim için gerçekten. İki tane gol atmak ilk maçımda. İşte ertesi gün gazetelere aldık. Her yerde benim ismim. İşte Okan iki gol attı. Ee, genç yıldız doğuyor. Bu formanın da çok önemli değeri ve e, uğurlu geldiğini söyleyebilirim bana. Galatasaray'ın teknik direktörü olma hayalini hep yaşadım. Tek hedefimiz şampiyonluk. Şimdi ikincisi var. İnşallah bunu da uzun seneler sürdürmek de istiyorum.
De. Okan Hocam, duygularınızı alabilir miyiz bugüne dair?
Sayın e, öncelikle başkanlarım, başkanımız burada, eski başkanlarımız burada, eski yöneticilerimiz burada, arkadaşlarım burada ve e, büyük Galatasaray ailesi burada. E, iki kere demin gözlerim yaşardı. Birincisini UEFA Kupası finalini seyrederken, bir de kendi maçımı ve geçen seneki şampiyonluğu seyrederken. İnşallah bu sene pazar günü bir şampiyonluk daha, belki bir daha bir galibiyetle bir şampiyonluğa daha imza atmak istiyoruz. İnşallah bunun sevincini de tekrar hep beraber yaşayacağız. Ben geçen seneden beri ortaya koyduğumuz camia olarak biz sahada savaşıyoruz, sahada mücadele ediyoruz ama camia olarak birliktelik